Bugün evin önüne dedik bir yürüyüş yapalım. Ondan sonra bir baktık insan yok, kimse yok. Hadi dedik birazcık etrafı toplayalım. Yani kaç dakika yürüsek o kadar kârdayız. O kadar üzüldüm ki normalde çekmeyecektik arkadaşlar ama üç beş dakikadır dışarıdayız. Şuna bir bakın. Gel. Şu rezalete bir bakar mısınız yani? Bu ne böyle? Deniz kenarı ya. İnsanlar bu kadar olamaz ya. Şu, şu doğaya bakın ya. Şuna bakın. Hiç mi kıymeti kalmadı bu doğanın? Yani gerçekten insanın içi, içi acıyor. Bunlara göre göre. Ve çok büyük bir şey değil. Bir poşet alıp veya bir eski bir çöp poşetinizi alın evden. Azıcık yürüyüşe çıkın, çıktığınızda gördüğünüz yerden alın o çöpleri. Zaten şu an herkeste eldiven var. Günde beş kilometre mi yürüyorsunuz? Bir sürü yer, yere temizleyebilirsiniz. Hem de biraz hareket olur, spor olur. Biz bu beş dakikada bile terlemeye başladık. Sürekli eğil kalk. Ama çok güzel bir his gerçekten. Yani bu güzel doğaya, yani bakın orada poşet. Yani ne alaka? İnsan eli kopsun bunu yaparken. Yani bu ayranı falan nereden getirtirsen geri götür arkadaş. İçtiysen koy bir poşetine götür, çöpe at. Bu ne böyle? Bu bizim burası değil ki. Bizim de olsa böyle sahip mi çıkılır? Böyle bir doğanız var. Dünyada hiçbir yerinde bu kadar zengin bir doğa yok. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Yani yürüdüğümüzden beri şu dünya, yani bu güzellik, güzelliğe bakın. Bu güzelliğe bakın, doğanın güzelliğine bakın. Aşkım onu da alabilsen. Şu güzelliğe bakar mısınız? Yarım saat bile olmadan bu kadar çöp toplayabildik. Bir, bir buçuk diyelim. İki, üç, dört, beş koskoca çöp poşeti doldu. Ve sadece sahilin yarısını yapabildik. Yani gidebildiğimiz yere kadar daha gideceğiz. Bakalım o taraflara. Daha sahilin o kenarı, o taraflara hiç gidemedik, gitmedik. Daha ileride. Şimdi bir süre dolmayacak, insanlar dolmayacak. İnsan olmadığı için temizlenecek birazcık bu taraflar. Fakat o kadar zor tutuyorum ki kendime böyle küfür etmemem için. İnanılmaz yani. Yani insan Kelimeleri bile bulamıyor. Yani gerçekten anlam veremiyorum bu. Bu nasıl bir zihniyet, nasıl bir değer bilmemek, nasıl bir terbiyesizlik, saygısızlık. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Herhangi bir ülkede olsa bu doğa, bu güzellik çok güzel kururlardı. Çocuklarınıza izin vermeyin. Böyle bir örnek olmayın. Siz üşenmeyin. Bizde şu an Macaristan'da çok güzel, yani ünlüler bile koşmaya gidiyor mesela kadın. Ee, antrenman normalde çok ünlü. Günde yedi kilometre ormanlarda e, ıssız yerlere koşuyor. Yerde gördüğü peçetelere her şeyi e, alıyor, topluyor. Yani çok büyük bir şey değil bunlar. Ama doğa için evet. Ve tabii ki atmamak lazım, atmamamak lazım. Yani tabii ki illaki dünyada her yerinden insanlar maalesef zarar verir. Ama bu kadar fazlasıyla ve bu kadar özel bir yerin, yani deniz kenarında daha temiz, daha sakin, daha güzel, daha doğanın pırıl pırıl olması gereken yerlerde ben hiç görmedim hayatımda böyle bir şey. Bizde küçücük göle bile o kadar önem verip temizliyorlar. Turist gelsin, güzel olsun, iyi dursun, temiz olsun, insanların kaçacak yeri olsun diye kurumaya çalışıyorlar. Tabii ki bizde de var, yok demiyorum. Her dünyada her yerinde var ama bu kadar fazlasıyla olmaması gerekiyor. Ve demeyin ki aman biz yapsak ne olur, ee, seksen üç milyon insan yapmasa, sadece biz yapsak. Siz aynı olmayın. Herkes böyle düşünerek bu hale geldi. Herkes yapabilir. Bir olsa iki olsa. En, en azından kendi çöpünü atma. Kendi çöpünü atma. Taşı eve gidince at. Çöp bulunca at. Bunlar çok büyük bir şeyler değil. <sighs> Durum üzücü. Kesinlikle var. Ben de görüyorum bazen okullar organizasyon yapıyor, çıkıp sahilleri temizliyor. Doğa seven insanlar, hayvan seven insanlar bir şeyler yapmaya çalışıyor toplum için. Bu grupların, bu e, organizasyonların infolarını verirseniz çok severim. Biz daha burada olduğumuz süreçte belki katılırız, belki bu tarafta olur. Belki yardımcı olabiliriz. Bir katkı sağlayabiliriz. Ama en azından bu dünyada zarar vermeden yaşamak gerekiyor. Yani faydan olamazsa bile, bir şey katamazsan bile bu dünyaya en azından zarar vermeyeceksin. Ne insanlara, ne doğana, ne hayvanlara. Bence bu kadar. Yine bir güzelliğine bakın bu taraflara.
Bu arada burası Gömeç, Karaağaç diye geçiyor. Ayvalık'a çok yakın, Edremit tarafına çok yakın. Harika bir yer. Açıklama kısmına size bir video bırakıyorum. İki dakikalık ama çok faydalı, çok faydalı buldum. Çok güzel bir özet yapıyor. Doğaya ne kadar büyük zarar verebiliriz bu çöpleri atıp ve bu çöpler kaç senede yok oluyor. İnanılmaz büyük rakamlar ve baya baya düşündürüyor insanı. Şuna bakar mısınız? Benim akıllı kocacığım. Akıllı, ileri görüşlü, insanı, iyi niyetli ve her güzel projeme, projemize katılan, iyi fikirler veren, destekleyen insan. Ne güzel. Şu koskoca parçaya bakın, o komple bir plastik. Muhtemelen arabadan bir parça atıldı. Oy, çok bekliyorum sıcak havayı. Ayağımız şu güzelliğe bassın. İnsanlar bira içmeye geliyor buraya. Allah'ım yarabbim. Afiyet olsun ama niye atıyorsun ha kardeşim? Daha fazla baktıkça sanki daha fazla şey çıkıyor. Daha derinlerde kim bilir neler var. Yani biz şimdi yüzeyde gördüklerimizi atıyoruz. Ama kim kim bilir daha neler var. En altta gerçekten. İşte bu pis plastikler çok büyük problem. Çok sıkıntılı. Plastik. Artık dünyanın her yerinde. Burada da biliyorum. Ben okulda çalıştığım için orada da geri dönüşüme önem veriyorlar oldukça. Fakat şu plastik çok büyük sıkıntı. Onu bir şekilde azaltmaları gerekiyor. Artık çok güzel marketler var aslında. Örnek alabilirler. Kendi kavanozu götürüp onu dolduruyorsun. Yani pazarda olsa öyle marketler var. Hmm, ambalajsız market. Çuval çuvalla getiriyorlar malzemeleri ve sen kavanoza doldurup alıyorsun. Öyle fikirler, örnekler o kadar çok var ki sadece uygulama önemli.
Evet, şimdi biz o tarafa gidiyoruz. Bakalım o poşetleri toplayıp bunları da ekleyip ne kadar eşya çıktı, ne kadar çöp çıktı bakacağız. Bu arada bu plastik eldivenleri çok tüketmemeye çalışıyoruz. Çünkü bu da çöp oluyor maalesef. Bu e, kullan at plastikler çok sıkıntılı. O yüzden en az seviyeye indirmeye çalışacağız. Neler çıktı? Bir kırk beş dakika, bir saat bile olmadan neler neler çıktı. Bakar mısınız? Yani bu durum bence son derece üzücü. Fakat o kadar mutluyum ve o kadar rahatladım ki çünkü çok gündür içimde, içime oturdu. Balkondan baktığımda bile koskoca şişeler bana bakıyor gibi geldi. Ve dedim hadi bugün niyetlenelim. Bugünkü görüntümüz böyle. Ama sizinle daha pozitif ve güzel bir şeyler daha yapmak istiyorum. Doğamızı koruyun. Sevin, saygı duyun. Hayvanlara da öyle, aynı şekilde. Hayvansever arkadaşlarımız olursa lütfen abone olun. Like atın ve sizlere de video çekmeye çalışacağız. Tavsiyelerinizi de al almak istiyorum. Varsa paylaşın. Hoşçakalın.